Müzikal sevmem. İlk Joker filmini de sevmemiştim. Ben bir sinemacı değilim. Nacizane bir çizgi roman okuruyum. Ve haliyle kapağında DC yazan bir filmi de büyük ölçüde içimdeki DC seven çocuğun gözüyle izliyorum. Ve ilk filmi düşündükçe hala tadı kaçıyor o çocuğun. Bu gözle de bakınca ilk film için mottom iyi film, kötü Joker şeklindeydi. O yüzden bu film için de duyurulduğundan beri beklentim hiç yüksek olmamıştı zaten. Üzerine bir de filmin müzikal olacağı söylendi ve negatif bir ön yargıyla filmi beklemeye başladım. Sonra film çıktığında ve yorumları gördükçe acaba dedim. Filmi kimse beğenmemişti. Önceki Joker soslu Taxi Driver, King of Comedy cover'ı olan filmi beğenenler bunu beğenmemişti. Haliyle acaba dedim. Onlar sevmediyse ben severim bence bu filmi dedim. Yanlış anlaşılmasın. Joker filmi kötü bir film değildi kesinlikle ama ben sevmedim. Güzel bir cover'dı ama sonuçta cover bir şarkıydı sadece. Bir Joker filmi olarak Arthur Fleck kesinlikle Joker değildi. Bir film olaraksa benim için Joaquin Phoenix'in performansı dışında yeni ve daha önce görmediğim bir şey barındırmıyordu. Dediğim gibi kötü bir film değildi ama benim beklediğim film de değildi. İnsanın bir filmden ne beklediğini bilmesi lazım. Ben ilk filme hazırlıksız yakalanmıştım ve o sürpriz saldırının kekremsi tadı hala damağımda. İsmi Joker olan bir filmden benim de beklentim haliyle Joker'di. Onu göremeyince filmin kalanı hakkında da gözüme bir perde inmişti ve memnuniyetsiz ayrılmıştım. Bu sefer ise hazırlıklıydım. Bu adam Joker değil, bu kadın Harley Quinn değil diye kendimi telkin ediyordum. Bu Joker bizim ana evren Joker'imiz değil, bu bir Elseworld hikayesi diye hatırlatıyordum kendime. Ama işin aslı ne biliyor musunuz? Arthur Fleck bir Elseworld Joker'i bile değil. Size filmle ilgili esas spoiler'ı direkt veriyorum. Filmin sonu. Bu adam Joker değil. Hayır, gerçek Joker bu değil. Esas Joker filmin sonunda Arthur'u öldüren adam. O adam Heath Ledger'ın Joker'ine dönüşecek. Esas Joker o olacak diye etrafta dolaşan teorilerden bahsetmiyorum. Sadece bu adam Joker değil. Onu söylüyorum. Ben demiyorum. Kendisi diyor. Filmin sonunda Arthur Fleck ben aslında Joker değilim. Arthur Fleck'im. Joker diye birisi yok diyerek kendisinin Joker olmadığını gayet açık ve net bir şekilde belirtiyor bence. İlk filme bu kadar kızgın olmamın sebebi buydu ve benden başka o filmi sevmeyen var mı bilmiyorum ama varsa onların da sevmeme sebebi budur herhalde. Joker isimli bir filmde bir türlü Joker olamayan birini izliyorduk. Bu filmde ise tam tersi. İlk film Arthur'un Joker olduğunu bize inandırmaya çalışmaksa bu film Joker olmadığını bize kanıtlamak. Güzel cümle. Daha Looney Tunes tarzındaki animasyon girişinden itibaren filmin bize anlatmak istediği ve ipuçlarını verdiği şey bu. Bu adam Joker değil. The Joker değil demek istemiyorum. Bir Joker değil ve Joker olmak da istemiyor. Ne kadar üzülse de kendisine yapılan muamele ile sinirlense de hiçbir şiddet eylemi göstermediğinde, dalga geçilirken acı acı gülümseyip ve naifliğini koruduğunda, Lynn'in ondan uzaklaşmaması için Joker rolü yapmaya karar verdiğinde, mahkemeye giderken Joker gibi gülmeye çalıştığında ama o kahkahayı bir türlü atamadığında, öldürdüğü insanlar için pişmanlık duyduğunda, Joker rolündeyken bile arkadaşı Gary Puddles'ın konuşmasına etkilenip duygulandığında, üzüldüğünde, filmin sonunda hayranlarıyla kaçma ve bir lider olma imkanı bulduğunda, bunun sebep olacağı kaostan korktuğunda ve kaçtığında Joker olmadığını ve olmak istemediğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Arthur Fleck sadece alkışlanmak ve sevilmek istiyordu. Joker olduğunda bunlara sahip olabiliyordu ama değer miydi? Film boyunca bunu izliyorduk. Joker ve Arthur Fleck'in mücadelesini değil. Bunca ölüm, acı, kaos, korku sahnede alkışlanmaya değer miydi? Sahnede olabilirdi, lider olabilirdi, hatta sevdiği kadına kavuşabilirdi. Ama tüm bunlar Joker'e dönüşmeye değer miydi? İşte o müzikal sahnelerde bu mücadeleyi anlatıyordu. Filmde en azından filmin hayal olmayan kısımlarında Joker'i hiç görmedik. Gerçek Joker'i bırak, önceki filmdeki Joker'i bile hiç görmedik. Film boyunca Arthur hiç kimseye tek bir fiske bile vurmadı. Hiçbir şiddet göstermedi. Joker sadece müzikallerde vardı. Arthur kıyaslama yapıyordu. Joker olsa mahkemedekileri öldürse bu içindeki boşluk dolacak mıydı? İstediği şey gerçekten bu muydu? Onu görmeye çalışıyordu ve her seferinde Arthur Joker olmamayı tercih etti. Film de en sonunda Arthur'un Joker olmamayı tercih etmesi ve aşkı, hayatı dahil her şeyi kaybetmesiyle sonuçlandı. Müzikal kısımlardan bahsetmişken, dediğim gibi müzikallerden hiç haz etmem. Bazı istisnalar yok değil ama müzikal deyince ne bileyim böyle herkesin sürekli dans ettiği, tüm diyalogların şarkılar üstünden yürüdüğü, ne bileyim böyle roman düğünü tarzında bir şey canlanıyor kafamda. Sokaktaki adamın bile tipine sesine bakmadan sürekli dans ettiği, şarkı söylediği bir ortam. Öyle bir şey canlanıyor yani kafamda. 2 dakika ciddi ol, şurada bir şey konuşuluyor ya diyesim geliyor öyle müzikallerde. Ama ne bileyim mesela Bohemian Rhapsody, Freddie Mercury'nin hayatını anlatıyorsun. Bu adam tabii ki şarkı söyleyecek o filmde. Ama çıkıp da böyle ooo arkadaşlar bu şarkıyı full akustik yapalım mı deyip de karşıdakiler de böyle evet Freddie aynen öyle yapalım diye cevaplamıyor o filmde yani. Bir kontekstin içinde yani bu müzikaller hep. Film boyunca aralıksız şarkı söylemiyorlar. Arka planda da çalıyor olabilirdi bu şarkılar. Yani anlatabildim mi ne demek istediğimi? O filmde müzikal mi mesela şimdi? Ana müzikalmiş lan cidden. Tamam olabilir ama anladınız mı demek istediğimi? Bütün film kesintisiz bir müzik albümü değil. Snyder Cut'ta 4 dakika süren bir Hallelujah klibi vardı mesela. O kısımların daha fazla olması bu filmi de bir müzikal yapar mıydı? Joker filminin de en büyük eleştirisi bu müzikal kısımlar olmuş mesela. Ama ilginç bir şekilde bu beni hiç rahatsız etmedi. Dediğim gibi müzikal deyince benim aklıma Hugh Jackman'ın Sefiller müzikali gibi bir şey geliyordu. Selam Sabah'ın bile müzikle olduğu. O açıdan bu filme müzikal demezdim ben. Dahası bu müzikal kısımlar sinir bozucu gelmedi bana. Dediğim gibi bir kontekstin içinde filme dahil edilmişti çünkü. Konteks neydi abi? Ne konteksti ya diyecek olursanız ilk olarak Lee ile bir koroda karşılaşıyorlardı ve o andan itibaren Arthur'un kafasında hep onunla yapacağı bir müzikli gösterinin hayali, provası vardı. İkinci olarak daha önce söylediğim gibi müzikal kısımlar daha çok hep Joker'i temsil eden kısımlardı. Ve zaten fark ettiyseniz Arthur artık Joker'i tamamen reddettiğinde Lady Gaga'ya tamam sus şarkı söyleme artık konuş benimle demişti. Bunlar kasıtlı konulmuş detaylar mıydı bilmiyorum ama en azından ben filmi bu şekilde okudum ve böyle düşündüğümde müzikal kısımlar beni rahatsız etmek şöyle dursun, durağan ilerleyen yerlerde tempoyu yükselten ve daha akıcı hale getiren bir faktör oldu benim için. Lady Gaga demişken Lady Gaga'yı pek sevmem ama bu filmdeki oyunculuğu da korktuğumun aksine gayet iyiydi. Bir Harley Quinn değildi elbette ama Arthur'un yanındaki kadın Lee olarak rolünün hakkını veriyordu. Zaten farkındaysanız inceleme boyunca bir kez olsun kendisine Harley Quinn olarak bahsetmedim. Hep Lee dedim. Joaquin Phoenix'in karakteri için hep Arthur dediğim gibi. Bu ikili Joker ve Harley Quinn değil çünkü benim gözümde. Uzun lafın kısası. Ben de beklemiyordum ama ben bu filmi sevdim galiba. Film arasına çıktığımda da bu cümleyi kurmuştum. Şaşırtıcı ama film güzel sanki ya, değil mi dedim. Ve filmin son 10-15 dakikasına kadar da bu şekilde düşünüyordum.
Arthur'un Arkham'da maruz kaldığı duruma, herkesin onu aşağılamasına üzülüp yaptığı karanlık ve soğuk şakalara gülüyordum. Mahkemenin nasıl sonuçlanacağını merak ediyordum. Lee'nin neyin peşinde olduğunu merak ediyordum. Müzikal kısımlarda şarkılarda yerimde oynuyordum. Bu noktada şunu da söyleyeyim, filmin müzik seçimini beğendim. Frank Sinatra kafasında eski dönem pop jazz şarkılar vardı ve şansıma benim seveceğim bir tarzdaydı. Günümüz pop kafasında şarkılardan oluşan bir liste hazırlansaydı bu derece olumlu düşünmezdim film hakkında, ona eminim. Son 15 dakika diye özellikle vurguladım çünkü son 15 dakika hakkındaki fikirlerim hala karışık. Her şey çok hızlı oldu. Film çok hızlı değişti ve çok hızlı sonlandı. Mahkeme salonunun patlamasından itibaren kaçacak mı acaba, ölecek mi acaba, jüri ne karar verecek acaba diye bir sürü olası son canlandı kafamda. Ama hiçbiri olmadı. Lee Arthur'u terk etti ve Arthur geri döndü. Ölüme mahkum edildi. Heh, idam edilecek şimdi dedim ama o da olmadı. Hastanede başka bir deli tarafından sade ve dramatik olmayan bir şekilde öldürüldü. Filmin sonunu hiç beğenmedim. O öyle dümdüz gitti mi şimdi? Bu mu yani son dedim. En azından filmden ilk çıktığımda öyle düşünüyordum. Ama durup da kafamda biraz tartınca ne yapılmak istendiğini az çok anladım sanırım. Benim kafamdaki son şu şekildeydi. Arthur idam edilecek, idamı sırasında söyleyeceği ya da yapacağı bir şey kostümlü düşmanlara ilham olacak ve bu hikaye başta gerçek Joker ve Batman olmak üzere kostümlü delilere orijin hikayesi olacak. Şimdi düşününce bu gerçekten de filmi mahveden ve sadece full fan service bir son olurdu. Öncelikle ilk izlediğimde sondaki adamın yanağındaki Dark Knight Joker'ı yaralarını görmemiştim. Bu kasıtlı bir göndermedir tabii ki ama Arthur Dark Knight Joker'ine ilham olan kişiydi. Bu film onun öncesini anlatıyordu. Burada esas anlatılmak istenenin bu olduğunu sanmıyorum. Bu filmin Dark Knight'la bir bağlantısı olduğunu da sanmıyorum. Bu ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Hayır. Bence esas anlatılmak istenen şuydu. Siz ilk filmde Arthur'a hak verip onu savundunuz. Yürü be işte bu dediniz. Ama yanılıyordunuz bakın. Kendisi bile bu şiddet eylemlerinden pişman olduğunu kabul etti. Ve görüyorsunuz sebebi ne olursa olsun, ne amaçla olursa olsun şiddete başvuranın sonu her zaman hüsrandır. Bir köşede yalnız başına umursanmadan ölmektir. İşte o özendiğiniz adamın sonu da bu oldu. Kendi fanatiği tarafından öldürülmek. Bu şekilde düşününce sonunu biraz daha aklayabildim kafamda. Böyle ölüm sahnesi mi olur abi ya demiştim başta. Bir dramatiklik yok, arkada bir müzik yok, duygulandırıcı bir son söz yok. Sen de mi Brutus falan filan öyle bir şey yok. Dümdüz bir ölüm. Ama Arthur'un sonu buydu işte. Ve aslında böyle bir dramatik ana zaten gerek bile yoktu. Arthur'un ölmeden önce kendini öldüren adamın fıkrasını sabırla dinlemesi, acı acı ve ezikçe gülümsemesi, kardeşim acelem var da daha devam edecek misin ya bile diyememesi. Gerekli hüzünlü arka planı sağlıyordu bence zaten. Bu sahnede mahkemedeki ben Joker değilim sahnesinde ve Arthur'un Puddles'ı sorguladığı kısımda Joaquin Phoenix'in oyunculuğunun boyutunu çok iyi görebiliyorduk bence. Merdivende zıp zıp zıpladığı sahneden çok daha etkiledi bunlar beni, ne yalan söyleyeyim. Uzun lafın kısası Joker 2, Fleur Delacour, yok o değil. Joker 2, Folie à Deux Öyle mi okunuyor? Joker ikili delilik filmi ilk filmden daha kötü bir film değil kesinlikle. Aynı kalibredeler diyebilirim. Ama benim daha çok sevdiğim, izlerken daha çok keyif aldığım bir film oldu. İkisi de 7-8 puanlık filmler benim gözümde. Ama ben bunu ilkinden daha çok sevdim. Tekrar izler miyim? Belki yıllar sonra şu anki fikirlerimle hala aynı mı düşünüyorum görmek için ilk filmle birlikte tekrar izlemek isteyebilirim. Ama şu an için bu filmi izlerken sinemada keyif aldığımı ve bana ilk filme kıyasla daha farklı şeyler sunduğunu söyleyebilirim. Hala bir Joker filmi değil tabii ki ama bu sefer bir Joker filmi beklemiyordum zaten. Hazırlıklıydım. Ve kendisinin bile Joker olmadığını kabul eden bir adamın filmini izlerken DC fanboy damarımı sakinleştirebildim. Sonuçta her filmi umarım bunu severim diye izlemeye gidiyoruz. Ve önceki filmi sevemediğim için mutsuzdum. Bu sefer mutsuz değilim. Peki siz filmi izlediniz mi? İzlediyseniz film hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.